Ne yaptın koçum?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ne var oğlum? Çekil bakayım.
Gel senle çekelim videoyu.
Hayır. Ben uyuyacağım. <laughs>
Bugün bütün Süper Lig takımlarıyla Türkiye haritasında emperyalizm yapıyoruz. Evet dostlar, haritamız ekranlarda. Bütün Süper Lig takımlarını haritaya ekledik. Tabii ki bazı takımların yeri farklı. Yani mesela Başakşehir İstanbul'da değil, Beşiktaş İstanbul'da değil ama burası İstanbul bölgesi oldu. İstanbul takımlarını bu bölgeye koyduk. İşte Kayseri normalde şuralarda ama bütün bu Doğu Anadolu bölgesini Kayseri'ye verdik. Çünkü oradan başka takım yok oyunda. Çarktan çıkan takım daha fazla toprak almak için etrafa saldıracak. Etrafa da nasıl saldıracağını, ne yöne gideceğini okla belirleyeceğiz. Bak okumuz döndü. Sol aşağı diyor. Sol aşağı, tamam. Kim var orada? Oo, Gençler Birliği'ne karşı oynayacak Samsunspor. Kağıt üstünde Samsun daha güçlü ama bakalım. Gençler Birliği de Behzat Ç'nin takımı. Hazır mısınız dostlar? Hızlı simüle edeceğiz ve şimdi bastım. 2-1 Gençler Birliği kazandı. Samsun daha ilk maçtan eleniyor. Holse atmış Samsun'un tek golünü. Gençler Birliği'nde de Etebo ve Verasanovic. Etebo. Yıkılmıyor Etebo. Ulan 2020-21 sezonu neydi be? Hep bütün dört büyüklerde çok kötüydü. Yani kadro kalitelerine bakın, hepsi rezaletti. Ama eğleniyorduk. Bayağı eğleniyorduk. Şimdi Samsunspor'un en iyi 3 futbolcusunu burada Gençler Birliği'ne koyacağız. Van Drongelen, Sosa ve Holse Gençler Birliği'ne transfer oluyor. Evet abi, önceki videoda bir futbolcuyu transfer ediyorduk. Bu sefer 3 futbolcuyu yenilen takımdan kazanan takıma koyuyoruz. Ve şimdi çarkımız yeniden dönüyor. Kayseri Spor çıktı bu kez. Bakalım Kayseri hangi alana doğru saldıracak? Hangi takımın bölgesini kazanmak isteyecek? Çarkımızı döndürdüm. Sağ yukarıda Rize falan vardır. Karadeniz çünkü üstü. Ey gidi Karadeniz. Çok kötü sesim. Kayseri mi Rize mi? Hazır mıyız? Kaybeden takım hem en iyi 3 futbolcusunu hem de topraklarını kaybediyor ve bastık. Rize Spor kazandı Mihala Hoyer'in golleriyle. Joao Mendes Kayseri'de golü bulmuş ama yeterli olmamış. Böylelikle Kayseri'den Denswil, Mane ve Mendes artık Rize Spor futbolcusu oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Haritamızın güncel hali bu şekilde. Bakalım başka hangi takımlar birbirleriyle oynayıp birbirlerine toprak verecek, elenecek veya devam edecek. Çarkımız yine döndü. Göztepe geldi. Dön bakalım ok. Dön bakalım. Nereye gidiyorsun? Aşağı gidiyorsun. Aşağıda Antalya var. Göztepe yani İzmir 07 Gençliğe karşı ha. 35 mi büyüktür 07 mi? Göreceğiz. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Direkt görelim. Hızlı simüle ettim. 2-1 Antalya Spor kazandı. Storm ve Abdülkadir Ömür'ün golleriyle galibiyeti alıyor Antalya Spor. Göztepe'de de Isola Junior atmış bu. Yok, frikikçi adam değil o. Olaitan'dı değil mi? Isola kimdi ya? Şimdi hatırladım, tamam. Göztepe'nin en iyi 3 futbolcusu Antalya Spor'a gidecek. Yani kaybeden taraf en iyi 3 futbolcusunu kazanan tarafa vermek zorunda. Bunun yanında bir de toprağını veriyor. Güzel bir video olacak. Süper Lig'deki oyunda bulunan bütün takımlarımızı bu videoda kapıştıracağız. İleride yamalar çıktıkça daha dev emperyalizm videoları yaparız. Sizden videoya beğeni ve yorum bekliyorum. Yani Göztepe büyük bir takım ama erken elendiler bence. Antalya Spor'da güçlenmiş oldu. Çünkü Lis, Efkan Bekiroğlu ve Deniz Göztepe'den Antalya Spor'a transfer oluyorlar efendim.
Haritamızın aldığı yeni şekli de görüyorsunuz. Hemen çarkımıza gidiyoruz. Acaba çarktan hangi takım çıkacak? Eyüp Spor. Yani Eyüp'ün gidebileceği yerler belli. Ya Karagümrük'e doğru yol alacak ya da arkada Kasımpaşa var. O bölge çok zor abi. Yani bir tarafta Beşiktaş, Galatasaray, diğer tarafta Fener. Oradan çıkmak harbi zor. İstanbul'dan çıkamıyorsun. Hadi bakalım oğlum ve sol taraf. Eyüp Spor Kasımpaşa maçı izleyeceğiz. Daha doğrusu simüle edeceğiz. Hazır mıyız? Eyüp Spor'un ilk 11'ine bak. Üçlü defans falan oynuyorlar. Santrfor'da Thiam var. Hangi İstanbul takımı kazanacak? Hatta hangi semt takımı kazanacak? Bunu öğreneceğiz. Eyüp mü Kasımpaşa mı? Bu semtlerde oturanlar varsa yazsınlar ve şimdi simüle ediyoruz. Bastım. Eyüp Spor kazandı. Thiam ve Saiz. Kasımpaşa'ya bay bay diyoruz. Bu arada Kasımpaşa daha çok şut çekmiş ama ona rağmen kazanan Eyüp oldu. Şimdi Kasımpaşa'dan Hajradinovic, Wing ve Folu Eyüp Spor'a atacağız. Böyle böyle takımlar güçleniyor. Zaten en son yaptığımız emperyalizm videosunu izlediyseniz orada da ne kadar etkili olduğunu görmüşsünüzdür bu işin. Oradaki o futbolcu çalma, futbolcu transfer etme muhabbetlerini sevdiğiniz için bugün 3 futbolcuyu birden yenilen takımdan kazanan takıma yolluyoruz. Ayrıca bir de yine yorumlarınızı okudum. Yorumlarda her maçı oynatma, bazılarını simüle et yazmıştınız. Bu yüzden de çoğu maçı simüle ederek ilerleyeceğiz. Bir de böyle izleyin abi. Eğer beğenmezseniz bir sonrakinde simüle etmeyiz. Direkt eski usul bütün maçları oynatırız. Yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz üzere Eyüp Spor Kasımpaşa'nın bölgesini aldı <laughs> ama yani oradan çıkmak çok zor abi. Yine söylüyorum. Bu ne baba? Ya bu arada bak videoya beğeni, yorum yazmayı unutmayın dostlar. Önümüzdeki günlerde inanılmaz içerikler gelecek. Hazır olun sadece. Onur abi buradayken sizlere harika üçlü Revit videoları çektik. Yani 2 gün uyumadığımızı hatırlıyorum ben. Acayip yorulduk. Zaten 2 gün uyumadığımız için ben arada hastalandım falan filan derken son birkaç gündür video atamadım. Bu yüzden sizden özür diliyorum ama dediğim gibi bundan sonra acayip videolar gelecek. Çarkımızı döndürelim. Takımımız gelsin. Bakalım hangi takım nereye saldırıyor? Karagümrük yanıyor diyoruz. Yanıyor. Ben yapmadım diyorum. Polis beni arıyor. Yani ya aşağı gidecek Fenerbahçe var, bir de Kocaeli var. Bakalım nereye gidecek Karagümrük. Ve aşağı gidiyor. Antalya Karagümrük maçı izleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Antalya biliyorsunuz maç oynayıp kazanmıştı. Elinde 3 tane Göztepe'li futbolcu da var. Şimdi simülasyonumuz başlayacak. Karagümrük kadrosunu görüyorsunuz. Antalya kazanır gibi duruyor kağıt üstünde ama tabii ki neler olacağı belli olmaz ve bastım ve 3-0 Antalya. Antalya'ya bak, Storm, Boli. Diğer gol atan kim? Dizikya. Tamam. Böylelikle Antalya Spor Karagümrük'ün en iyi 3 futbolcusunu takımına katmış oldu ve topraklarını da bayağı genişletti. Antalya'ya baksana, Türkiye'nin güneyinden kuzeyine kadar toprağı var. Bu nedir abi? Büyüyor Antalya, büyüyor. Bütün YouTuber'lar Antalya'dan çıkmış, dikkat ediyor musunuz? Ama ben Antalya'dan çıkmadım. Ama çoğu YouTuber, çoğu eski YouTuber Antalya'dan çıkmış. Evet, böyle bir konu var yani harbiden. Ve şimdi şöyle bir çarkımızı döndürdük. Kocaeli Spor geldi. Kocaeli Spor stadında milli maç izledim dostlar ve stadı harbiden çok beğendim. Kocaeli kardeşlere buradan selamlar. Bakalım Kocaeli Spor nereye saldıracak? Hazır mıyız? Okumuz döndü. Sağ üst.
Abi Gençler Birliği, Behzat Ç'nin takımı ha. İki takımın da ilk maçı olacak bu. Bakalım kim kazanacak? Başkent takım mı yoksa Kocaeli Spor mu diyoruz. Simülate'e bastık ve 4-1 Gençler Birliği. Onyekuru, Niang. Onyekuru 2 tane atmış bir de. Acayip bir dominasyon sağlamışlar. Gençler Birliği'nin 8 şutu var. Helal olsun diyorum sadece. Haydara atmış Kocaeli'nden ve Hanusek Gençler Birliği'nin ilk golünü kaydetmiş. Böylelikle Kocaeli'nin en iyi 3 futbolcusunu ne yapıyoruz? Dora vardı eskiden, hatırlar mısın? Böyle soru soruyordu, cevap bekliyordu. Ne yapıyoruz? Söyle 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 söyle. Söyle. Petkovic, Linetti ve Gençler Birliği'ne karşı gol atan Haydara'yı takıma ekledik. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bu arada Serdar Dursun'a da çok geçmiş olsun diyelim. Çünkü yani maçı izledim. Adamın kafası ne oldu? Böyle bir şey olamaz abi. Bir de o şekilde oynamaya devam etti. Kanlar akarken oynamaya devam etti. İşte futbolculuk budur. Mücadele budur abi. Serdar Dursun'u belki beğenmeyenler olabilir. İyi bir santrfor değil diyenler olabilir ki bence çok iyi santrfor. Özellikle yerli kontenjanında dört büyüklerde de oynayabilecek bir santrfor olduğunu düşünüyorum bu yaşına rağmen. Ama bak yine de söylüyorum, her eleştiri yapılabilir Serdar Dursun'a ama mücadeleden kaçıyorsun, mücadele etmiyorsun denilemez abi. İşte ben böyle futbolculara bayılıyorum. Mücadele edeceksin. Ne olursa olsun kötü oynayabilirsin, iyi pas atamayabilirsin, iyi şut çekemeyebilirsin ama kötü mücadele edemezsin kardeşim. İyi mücadele edeceksin. Ne olursa olsun sahada ne denir o? Bilmem nenin dişine takacaksın. İyi mücadele edeceksin ya. Gençler Birliği'nin de toprakları bayağı büyüdü dostlar. Bakalım bundan sonra çarkta hangi takım çıkacak? Bastık ve ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Trabzonspor. Dört büyüklerden bir takım ilk kez geldi. Dön çarkımız, dön bakalım. Trabzonspor geldi. Nereye doğru saldıracak Trabzonspor? Sol aşağı gidiyor. Oo, Konya Trabzon maçı. Trabzonspor'un kadrosunu görüyorsunuz. Onlar da formda bir takım son dönemlerde derken 3-1 Trabzonspor kazandı. Konya'nın tek golünü Guilherme atıyor. Trabzon'da Edin Visca, Felipe Augusto. Diğer gol kimdi abi? Ezici bir üstünlükle kazanmış Trabzon bu arada. Onuachu penaltı kaçırmış ve Trabzonspor'un ilk golünü yine Onuachu atmış. Eyvallah abi. Penaltı kaçırmadan önce o <laughs> kaçırma mevzusunu telafi etmiş diyebiliriz Onuachu için. Adam dev gibi bir adam yani. Ben stoper olsam üzerime gelirken korkarım. Fizik müzik anladın mı? Onuachu ne ya? Trabzon hep böyle niş santrforlar bulabiliyor biliyor musun? Böyle bir özelliği var Trabzonspor'un. Yani Charlotte vardı. Bir tane daha Danimarkalı vardı. Sonra hatta Trabzon'u sattı gitti resmen Avrupa'da bir takıma. Kopenhag'a gitmişti. Sturridge'i onlar almıştı. İlginç bir takım ya Trabzonspor. Neyse, Konya'daki en iyi 3 futbolcuyu şimdi Trabzon'a ekledik. Sitya, Bardi ve Bazoer. Hayırlı olsun. Güncel haritamız ekranlarda, artık yavaş yavaş takım sayısı azalıyor. Bakalım 4 büyükler ne kadar ilerleyecek? Hangi toprakları alacak? En çok bunu merak ediyorum. Bir yandan Antalya'da topraklarını çok genişletti. Onların da ne yapacağı merak konusu. Yorumlarda hangi şehirli olduğunuzu yazın dostlar. Çünkü bu videoda bir sürü şehir var. Ve kim hangi şehirli merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım oğlum. Antalya Spor. Ati 2-4-2. Yani Antalya sola doğru giderse sıkıntı ama sağ tarafa doğru giderse daha fazla toprak ele geçirebilir diye düşünüyorum. Ve okumuz sağ tarafı gösteriyor. Akıllıymış Antalya Spor. Gerçi Gençler Birliği de çok maç kazandı. Ne olacağı belli olmaz. Hadi bakalım abi, iyi olan kazansın yani. Biliyorsunuz bizde öyle şey.
1-0 Antalyaspor Van der Streek attı. Gençler Birliği gol bulamıyor ki yani Samsunspor'un stoperleri de Gençler Birliği'ndeydi. Ona rağmen gol atamadılar. Gerçi stoperin iyiyse niye gol atasın ki? Olsun, yemeyecektiniz. Evet, Gençler Birliği'nin Kocaeli'nden aldığı Petkovic, Velho ve Samsun'dan gelen Van Drongelen Antalya'ya transfer oluyor. Ayrıca <laughs> şu Antalyaspor'un bölgesine bir bakar mısınız? Neredeyse Türkiye haritasının yarısını kapladılar. Antalya'daki dostlarıma selam olsun. Başarılı gidiyor takım. Çarkımız döndü. Beşiktaş geldi. Hadi bakalım. Bu arada derbi acayip bir derbiydi. Onu da söyleyeyim. İzledim tabii ki. Twitter'da falan düşüncelerimi yazıyorum. Ara sıra oraya da uğrayabilirsiniz. Instagram yayın kanalımıza da yazıyorum. Hepsine bekliyorum sizi. Yani Beşiktaş oradan kurtulması lazım. Başakşehir'i falan yenerse, Eyüp'ü yenerse oradan çıkabilir. Okumuz döndü. Üst tarafta kim var? Aa, Başakşehir Beşiktaş maçı. Nuri Şahin ve Sergen Yalçın kapışması. Ben bu kapışmayı bekleyemem. Direkt hızlı simüle ettim. Başakşehir Beşiktaş'ı yendi. 2 şutla hem de bak Beşiktaş'ın 5 şutu var. Başakşehir'in 2 şutu var. Da Costa atmış Başakşehir'in tek golünü. Böylelikle Beşiktaş'ın en iyi oyuncuları Rafa Silva, Abraham falan filan hepsi Başakşehir'e gidecek. Olaya bak abi, Beşiktaş çok erken elendi. Ulan Beşiktaşlı kardeşler zaten üzgün. FC26 sen daha da üzüyorsun insanları. Ne yapıyorsun ya? Svensson da birinci dakikada sarı kart görmüş. Ne yaptın? Maç başında birine küfür mü ettin? Bu nasıl birinci dakikada sarı kart görebilirsin ya? Çift mi daldın direkt? Baba ne yapıyorsun? Dünyadaki sarı kart rekoru bu olabilir ha. Dakika 1'de sarı kart. Var mı yok mu araştırmak lazım. Evet. Rafa, Orkun Kökçü ve Mert Günok Başakşehir'de. Başakşehir acayip güçlendi. Acayip. Gördüğünüz üzere Beşiktaş'ın bölgesinde almış oldu Başakşehir. Ve yeni takımımız Gaziantep. Antep nereye doğru saldırıyor? Okumuz yönünü belirleyecek. Sol üst. Hadi bakalım. Rize Gaziantep maçı izleyeceğiz. Direkt bas abi. Simülasyona direkt bastım. Rize Spor Ali Sov atmış son golü. Tebrik ediyoruz Rize Spor'u. Maxim penaltı kaçırmış Gaziantep'te. Sorescu atmış ve Ali Sov 2 golle maçı Rize Spor'a kazandırmış. Gaziantep'teki Maxim, Rodriguez ve eski Galatasaraylı Badu Ndiaye artık Rize Sporlu. Haritamızın güncel halini görüyorsunuz. Alanya şu ana kadar maç yapmadı. Fenerbahçe ve Galatasaray da maç yapmadı. Hala duruyorlar. Fener'in bölgesine bak. Artık çok az sayıda takım kaldı ve Antalya Spor. Antalya bambaşka ilerliyor bu video. Yani zaten görüyorsunuz bu arada, benim söylememe gerek yok. Adamlar haritanın yarısını almış durumda. Hemen okumuzu döndürelim. Antalya Spor bu sefer nereyi fethedecek? Sağ alt. Bayağı aşağı ama. Aa, Alanya Spor var orada. Alanya Spor. Akdeniz derbisi deriz hocam buna. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Evet, kulak kanatma seansımızdan sonra videomuza devam ediyoruz. Şöyle bir sakinleyin, rahat nefes alın, özür diliyorum. Ve şimdi maçı hızlı simüle ettik. 3-1 Antalyaspor kazandı. Petrovic, Van de Streek atmış golleri. Alanya'nın son golü 87'de gelmiş yan bir yerden. Yapacak bir şey yok. Maestro falan girmiş oyuna. Alanya'da Maestro'yu çok beğeniyorum bu arada. Abdülkadir Ömür de Antalya'nın ilk golünü atmış. 3-1'lik temiz bir galibiyet geliyor Antalyaspor'dan. Böylelikle yollarına ve topraklarını büyütmeye devam ediyor Antalyaspor. Alanya'dan Paulo Victor, Ianis Hagi ve Muniye Antalyaspor'a transfer oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şuna bak abi, Antalya bak. Yani ne diyeyim ki? Helal. Ve abi <laughs> ya yine Antalya çıktı. Bu videoda en çok çarktan çıkan ve en çok maç yapan takım Antalyaspor. Yani zaten aldıkları bölgeden de belli oluyor. Gerçi olay çok maç yapmak değil yani. Olay o maçları kazanmak. Evet, okumuz sağ tarafta Trabzonspor var. Değil mi? Aynen, Trabzonspor. Güçlendirilmiş Antalyaspor ve Trabzonspor maçını izleyeceğiz. Baksana Ianis Hagi falan hepsi Antalya'da. Petkovic, Van Drongelen. Bu ne biçim Antalyaspor kardeşim? Hazır mıyız simülasyona? Bastık ve 3-2 Antalyaspor kazandı. Trabzonspor'u eliyor Antalyaspor. Yani diyecek bir şey yok. Ozan Tufan gol atmış Trabzonspor'da. Petkovic Antalya'da etkili olmuş. Kocaeli'nden adamı bir aldılar. Adam coştu abi. Petkovic oyunda simülasyon makinesi harbiden. Oo, böylelikle Trabzonspor'un kalecisi Onana, stoper Savic ve sağ kanatta da Edin Visca Antalyaspor'a gidiyor. Antalya harbiden çok güçlendi. Galiba ki videoyu kazanacaklar. Haritanın haline bakar mısın? Ya doğuda Rize kaldı. Bütün Orta Anadolu, Akdeniz falan hepsi Antalya'da. Ege'de Antalya'da. Ege'nin üst kısmı işte Tekirdağ tarafı falan filan, Başakşehir, Galatasaray, Eyüp ve İstanbul'un en ucunda Fenerbahçe duruyor. Bakalım ne olacak? Hazır mıyız? Çarkımız döndü. Eyüp Spor geliyor. Bak Galatasaray'la Fener'e şu anda hiç çark gelmedi. Şu ana kadar sıfır. Evet, okumuz döndü. Ok sol üstü işaret etti. Galatasaray var galiba orada. Abi Eyüp için çok zor maç ya. Hazır mıyız? Hızlı simüle ettik ve 5-2 Galatasaray kazandı. Ahmet Kutucu eski takımına son dakikalarda 2 tane atmış. Eyüp'ten Draguş'un golü var. Osimhen, Sané, Torreira diye gidiyor. Galatasaray zaten yani üstün oynamış. Bu maça diyecek hiçbir şey yok. Evet, Eyüp'ün eline Kasımpaşa'dan geçen Hajradinovic, Thiam ve yine Kasımpaşa'dan geçen Wing Galatasaray'a gidiyor. Thiam da eskiden Kasımpaşa'daydı değil mi? Oha, doğru. Mame Baba Thiam ilk Fener'e geldiğinde acayip hype'lamıştı beni ama yani bu tarz topçular, bu seviyede adamlar Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a gittiler ve oynadılar abi. Yani şimdi düşününce hayal edemiyorsun. Haritamızın son halini görüyorsunuz. Çarkımız dönüyor. Hangi takım gelecek? Fenerbahçe geldi. Evet, sonunda tuttuğum takım videoda yer alıyor. Sonunda ya. Bütün video boyunca orada durdu Fener. Hiçbir çark mark da gelmedi. Kimse Fener'le de oynamadı. Yeter artık. Aha, Fenerbahçe'nin Antalya dışında başka gidecek bir yeri yok. Direkt Antalyaspor'la maç yaptıracağız. Antalya normal bir Antalya değil abi. Kuvvetlenmiş Antalya. Kalede de artık Onana'ları var. İlginç bir takımlar. Sağ taraf Edin Visca. Yani Petkovic, Storm, Hagi. Kuvvetli bir hücum hatları var diyebiliriz. Bakalım Fenerbahçe Antalyaspor'u yenebilecek mi? 2-1. İrfan Can Kahveci ve Kerem Aktürkoğlu'nun golleriyle Yerli kanatlarının golleriyle Fenerbahçe maçı çözüyor. İlk golü de 3. dakikada Edin Visca atmış. Antalya öne geçmiş ama Fenerbahçe sonradan çevirmiş. Ve böylelikle ne oluyor biliyor musun? Antalya'nın Trabzon'dan aldığı Onana, Savic ve Edin Visca 3 Trabzonsporlu futbolcu da Fenerbahçe'ye geliyor. Bu arada 3'ü de 11'de oynayamayacak. Yani boşuna oldu ama yedekti renk. Ayrıyeten Fenerbahçe Antalya'nın haritadaki bütün bölgesini aldığı ve haritanın güncel durumunu görüyorsunuz. Bir anda Fenerbahçe en fazla toprağa sahip olan takım oldu. Yani zaten artık 4 takımımız kaldı. Bu 4 takımdan biri bugün bu videoyu kazanacak. Çarkımız Başakşehir'i gösteriyor. Evet, Başakşehir'de de Beşiktaşlı Rafa var. Orası da güçlendirilmiş bir Başakşehir. Evet, Başakşehir nereye gidecek? Aşağı doğru giderse Fener'le oynayacak. Sağ tarafına doğru giderse Galatasaray'la oynayacak. Her türlü çok zor. Çarkımız döndü. Sağ tarafta Galatasaray var. Abi bu öyle bir maç ki Başakşehir'de Rafa var mesela, değil mi? Eğer ki Galatasaray maçı kazanırsa Rafa Galatasaray'da oynayacak. Öyle bir maç bu yani. Galatasaray zaten güçlü. Rafa ile birlikte daha da güçlenirler. Rafa ve Orkun Kökçü'yü Galatasaray'da görebiliriz bu maçtan sonra. Tabii ki Galatasaray'ın kazanması lazım. Videoyu beğenip yorum yaptıysanız simülasyonu başlattım ve 4-2 Galatasaray kazandı. Rafa ve Orkun Kökçü'nün golleri yetmemiş. Galatasaray'da Sane, Torreira ve kim atıyor? Abdülkerim ve yine Sane. Abi bu nedir? Neyse, Rafa ile Orkun Kökçü'yü Galatasaray'a yollayacağız. Orkun kırmızı kart görmesin dur yere. Ya bu arada gerçekten yani Beşiktaşlı olsam çıldırırdım. Olacak iş değil. Maçı alıyorsun. 2-0 öndesin. Fenerbahçe'yi inanılmaz bozmuşsun. Oyun oynatmamışsın. Senin kaptanın geliyor kenarda yumruğunu falan ısırıyor. Ne bileyim sinir yapıyor etrafa. Böyle bir değişik bir haller, kabadayı haller. Yani bu nedir abi? Bu nedir? Bir de gidiyorsun tabanla oyuncuya giriyorsun. Yani şunu yapmak için amatör falan olmak lazım. Şunu amatör küme futbolcusu yapmaz ya. Gerçekten Beşiktaşlı olsaydım derbi gecesi yani o Orkun'un milyon eurolar alıp kenarda böyle ağzını ısırırken ben gerçekten ağzımı gözümü ısırırdım ya. Olamaz böyle bir saçmalık ya. Ben mi abartıyorum abi? Neyse, Orkun, Rafa ve Mert Günok Galatasaray'a gidiyor. Buradan Rafa kesinlikle ilk 11 oynar. Orkun da belki Torreira'nın yanında oynar. Artık haritada 3 takımımız kaldı. Galatasaray, Fenerbahçe ve Rize Spor. Rize'ye bak. Helal olsun Rize'ye abi. Bu arada onlar da yani maç kazanmadan gelmediler buraya. Maç kazandılar ve bütün Doğu Anadolu bölgesini, haritanın neredeyse 3'te 1'ini ele geçirdiler. Çarkımız dönüyor. Aha, Rize Spor dedik ve Rize Spor çıktı. Yani Rize'nin tek oynayabileceği takım sınırlarına baktığımızda Fenerbahçe. Tek onlarla komşular. Final maçına bütün haritayı kimin kazanacağını öğrenmemize çok az kaldı. Bu maçın kazananı Galatasaray'a karşı finale çıkacak. Hızlı simüle ettik. Fenerbahçe 3-0 yapıyor. Talisca, En-Nesyri. İsmail kırmızı kart görmüş. Fenerbahçe'de en beğendiğim oyuncu güncel olarak. Ama maalesef kırmızı görmüş. En-Nesyri de gol atmış. En-Nesyri bence futbolcu değil ya. Onu da söyleyeyim. Neden diyeceksin? Onur abiyle izledik Beşiktaş derbisini. Ya abi bir futbolcuda futbolculuk özellikleri nasıl bu kadar eksik olabilir? Top sürme, pas verme, işte Havadan gelen topu kafayla indirme, ne bileyim dribbling yapma, top saklama, hiçbir şey yok ya. Bir santrfordan bekleyebileceğin hiçbir şey yok. Sadece kafa golü atıyor. Onu da bayağıdır atmadı. Ya bu adam ne yapar ya? Bu adam ne yapar abi? Bu En-Nesyri ne yapar? İsterse 100 tane gol atsın. Bu En-Nesyri, bu herif Fenerbahçe'nin futbolcusu değil abi. Değil. Buna da beni kimse inandıramaz. Geçen sene bir ara inanır gibi oldum. Hatta tweet attım özür diliyorum falan diye. Dilemiyorum abi. Böyle topçu olmaz ya. Bak Beşiktaş maçında Duran girdi. 2 baskı, bir şut. Orada yani giriyor, şutu işte engelleniyor bilmem ne. Gol olmasa bile bir şeyler yapıyor değil mi ki günün sonunda da golünü de attı. En-Nesyri'de hiçbir şey yok abi ya. Zaten o yüzünü görünce parçalayasım geliyor ya. Evet, Maxim, Fofana ve Rodriguez Fenerbahçe'ye geliyorlar. Yedek olacaklar. Artık final maçını oynatacağız. Yani <laughs> bütün Anadolu Fener'de, Türkiye'nin Avrupa kısmı. Bakın şu köprüden sonrası Galatasaray'da. Bakalım bütün Türkiye haritasını hangi takım ele geçirecek? Türkiye'nin en büyük takımı hangisi olacak? Galatasaray mı yoksa Fenerbahçe mi? Hazır mıyız? Maç başladı. Kameramı açmayı unutmuşum. Ve şimdi bakalım videomuzun kazananı kim olacak? Davinson Sanchez, Torreira. Osimhen'e doğru bir pas. Skriniar karşısında Victor Osimhen, dakika 8. Osimhen ceza alanına müthiş girdi. Çağlar son anda müdahale. Korner kullanıldı. Mert Müldür, Kerem Aktürkoğlu hızlı çıkmak istiyor. Torreira araya girdi. Vurdu, olmadı. Galatasaray yine yüklenmeye çalışıyor. İlkay Gündoğan, Torreira aradan oynadı. Osimhen. Rafa'yı koymadık bu arada. Orkun Kökçü ama oynuyor, onu söyleyeyim. Leroy Sané sağ tarafta Barış Alper Yılmaz değil, Torreira var. Yanlış gördüm. Sarı görünce Barış Alper sandım. Ederson'un inanılmaz kritik bir kurtarışı orada. İlkay'ın şutunda. Ederson kalesinde başarılı ve şimdi İlkay korneri kullanacak. Aa, topu direğe falan çarptırdı, gördün mü? İlkay açtı içeri. Osimhen vurdu, Ederson'dan bir kurtarış daha. Ederson neler yapıyor? Bakın burada nasıl bağırdığını görüyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu, Anderson Talisca, oralarda tehlikeli Talisca, Alvarez, Edson Alvarez, Fred oynadı. Fred giriyordu. Torreira faul var dedi hakem. Faul var dedi. Friki'yi gösterdi. Anderson Talisca Friki'yi vuracak. Talisca mı Fred mi? Talisca vurur bence. Talisca vurmadı. Şimdi Fred vurdu dışarı. Baba Fred vurursa dışarı atar tabii. Talisca'm var senin, ona kullandıracaksın. Neyse, ilk yarı bitti. Evet, iki takım da ilk yarıda gol bulamadı. Bakalım ilk gol sesi hangi takımdan çıkacak? Osimhen'in iki şutu vardı. Barış Alper'le orada konuşuyor. Talisca yandan yürüyor. Abi bu maç nasıl bitecek ya? Hadi bakalım, ikinci yarı başladı. Kerem Aktürkoğlu. Sané ile Torreira'nın baskısı var. Geriye döndü. Şimdi Fenerbahçe hücumda. Fred. Fred gidiyor. Sarı kartı var ama devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu. Talisca kaçıyordu. Talisca'yı gördü. Anderson Talisca, Abdülkerim Bardakçı son anda girdi. Leroy Sané dakika 89. Leroy Sané bekledi. Baktı arkadaşlarına. Leroy Sané çalımını attı. Ceza alanına girdi Sané. Şimdi Torreira. Barış Alper Yılmaz. Mert Müldür araya giriyor. Nelson Semedo, hakeme bakıyorum. Hakem maçı bitirdi. Evet, tam bitirecek mi diyecektim. Bitirdi. Uzatmalara gideceğiz abi. Futbolcular çok memnuniyetsiz çünkü. Bir yarım saat daha maç yapacaklar. Adamlar yoruldu. Bir de gol de olmadı. Hadi bakalım, uzatmalar başladı.
Gabriel Sara, Orkun Kökçü. İlk yarıda gol sesi çıkmadı dostlar uzatmada. Şimdi görüntüler ikinci yarıdan Galatasaray yükleniyor. Gabriel Sara ceza alanına baktı. Torreira'yı görecekti. Osimhen aldı orada. Leroy Sané vurdu. Archie Brown'dan döndü. Abi gerçekten atak anlamında çok kıt bir maç. İki takım da birbirini test ediyor hala. Nerelerdeyiz derken Ederson topu kurtardı ve maç penaltılara gidiyor. İlk 90 dakikadan sonra uzatmalarda da gol sesi çıkmadı. İki takım da birbirine karşı tedbirli oynamayı tercih etti. Çünkü bu videonun sonunda bütün haritanın sahibi iki takımdan biri olacak. Türkiye'nin en iyi takımının kim olduğunu penaltılardan sonra göreceğiz. Yusuf En-Nesyri, çok korkunç bu adamın penaltı kullanması ama attı. Şimdi Osimhen, Osimhen zıbanır. Victor Osimhen, karşısında Ederson var. Victor Osimhen köşeye bırakıyor o da. Penaltılarda iki takım da 1'de 1 gidiyor ve Ederson penaltı kullanacak. Ayağı iyi diye Ederson'a penaltı kullandırıyor Fenerbahçe. Köşeye vurdu Ederson. Uğurcan Şaşkın ve şimdi Orkun Kökçü. Beşiktaş'taydı. Bir şekilde yolu buraya düştü. Orkun Kökçü golünü atıyor. Orkun. Edson Alvarez tam kaçırabilecek potansiyelde, biliyor musun? Edson Alvarez köşeye bırakıyor o da. Şu ana kadar hiçbiri kaçırmadı. Yunus Akgün topun başında. Yunus Akgün. Galatasaray'ın önemli isimlerinden biri Yunus Akgün golünü atıyor. Yana ağlara vuruyor hepsi. Şu ana kadarki iki takımın 3 penaltısı da çok teknik kullanıldı. Bakalım ne olacak? Fred de yana ağlara vuruyor. Baba yani penaltı kaçırmamaya and içmiş diyebilirim iki takımda. Leroy Sané topun başında. Leroy Sané, Ederson çıkardı. Ederson. Vay vay vay. İkisi de City'de oynadı ama aynı dönem oynamışlar mıydı? Sanki oynamışlardı ha. Birbirlerini iyi tanıyorlar diyebiliriz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu geldi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem vurdu. Golünü atıyor Kerem ve maç bitti. Sané penaltıyı kaçırıp Kerem golü atınca Fenerbahçe penaltılarla bu videoyu kazanmış oluyor dostlar. Taraftarları görüyorsunuz, herkes bayrak sallıyor. Vay be, yalnız bu dakikaya kadar 0-0 ve penaltılarla belirlendi maçın sonucu. Ben iki takımı da tebrik ediyorum. Bakın son penaltı Kerem Uğurcan karşılaşmasında Kerem Aktürkoğlu galip çıktı bu penaltıdan ve takımına video galibiyetini getiren penaltıyı da atmış oldu. Kerem'in sevincini görüyorsunuz. Eski takımına karşı bu golü attı bir de. İlginç bir hikaye yazıldı bu videoda. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Fenerbahçeli futbolcuların sevinçlerini görüyorsunuz. Galatasaraylı futbolcuları tebrik ediyorlar falan. Dostane bir ortam var. İki takım da birbirini tebrik ediyor. Olay budur. Futbol budur abi. Bak görüyor musun? Eyvallah. Böylelikle normal sürede ve uzatmalarda 0-0 biten final maçımızı Fenerbahçe penaltılarda 5-3 kazanmış oldu. Bu emperyalizm videomuzu kazanan Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Başka nasıl videolar çekelim? FC 26'da neler görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla harita kapışması yapacağım. Avrupa takımlarıyla da gelmesini istiyorsanız bu konseptin en az 10.000 beğeni bekliyorum sizden. Öpüyorum sizi. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.